Selamlar herkese. Borsada bilanço dönemi Arçelik ve Kalekim'le birlikte bu hafta başlıyor. Piyasalarda savaş gerginliği, emtialarda oynaklık devam ediyor. Bu hafta ABD tarafında perakende satış gibi bazı ekonomik verilerle birlikte Fed Başkanı Powell'ın Perşembe günü New York Ekonomi Kulübü'nde yapacağı konuşma takip edilecek.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
İsrail ile Hamas arasındaki savaş tüm hararetiyle devam ediyor. İsrail, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası kuruluşların tüm uyarı ve tepkilerine rağmen Gazze'ye yönelik saldırılarını sürdürüyor. Su, elektrik, gıda ve diğer temel ihtiyaçlarda da kesintiler devam ediyor. Resmi kaynaklara göre şu ana kadar hayatını kaybeden Filistinli sayısı 2750'ye yükseldi. Bugün bir ara Gazze'nin güneyinde ateşkes ilan edildiğine dair bir söylenti dolandı. Haberin kaynağı olarak ise Reuters gösterildi. Fakat ajans daha sonra bu haberi yalanladı. Piyasalar bir süre daha Orta Doğu gerilimiyle dalgalı seyredecek. Savaş elbette ki tüm dünya borsalarını etkiliyor. Fakat analistlere göre Borsa İstanbul gereğinden fazla tepki veriyor. Özellikle bugün kritik seviyenin altına inerek yatırımcıların stresini iyice artırdı. İsrail borsası %2,5 artıda kapandı. Asya dışında küresel piyasalar pozitifti. Peki dünya piyasaları böyleyken bizde neden bu kadar sert tepkiler veriliyor? İşte bunun en büyük sebebi de hacimsizlik, yani likidite sorunu. Piyasaları kaldıracak güçlü bir para girişi olmadığı için de satışların etkisi çok daha derin hissediliyor. Bu arada yurt dışı borsalarında yatırım yapmak isteyenler bu kanalın ana sponsoru olan GCM Yatırım üzerinden hisse alımı yapabilirler. En popüler hisseler arasında yer alan Amazon, Apple, Facebook gibi birçok şirketin hissesini GCM Yatırım üzerinden kolayca alıp satabilirsiniz. BIST 100 endeksi geçen hafta %4'ten fazla düştükten sonra bu sabah güzel bir açılış yaptı. %1,4 artıda 8228 puandan açıldı. Ancak tablo çok geçmeden yeniden bozuldu. Birkaç kez kritik seviye olan 8000 altına indi. Gün içinde gördüğü en düşük seviye ise 7926 puan oldu. Kapanışı %2,2 düşüşle 7934 puandan yaptı. Sektör endekslerinden spor dışındakilerin hepsi bugün geriledi. En fazla kaybettiren sektör endeksi teknoloji oldu. BIST 100'e dair hisselerden bugün en fazla yükselenler arasında İpek Doğal Enerji, Doğan Şirketler ve Korsa yer alıyor. En çok düşenlerde ise Yeo Teknoloji, Borusan Yatırım ve Konya Çimento başı çekiyor. Net satıcılarda 900 milyon liraya yakınla BOFA, net alıcılarda 301 milyon lirayla Halk Yatırım vardı. En fazla para girişi Bimaş'ta, en fazla para çıkışı Koç Holding'de gerçekleşti. Uzun zamandır sakinliğini koruyan Bitcoin bugün öğleden sonra birdenbire atağa geçti. %10'a yakın artarak 30 bin doların üzerini gördü. Yükselişi tetikleyen Cointelegraph tarafından paylaşılan bir tweet oldu. Cointelegraph, SEC'nin BlackRock Spot Bitcoin ETF'ini onayladığını iddia etti. Bunun ardından sert bir yükseliş oldu. Ancak dakikalar içerisinde ilgili kurumlar bu haberi yalanladı. Bitcoin de 28 bin dolara çekildi. Cointelegraph da çok geçmeden verdikleri yanlış bilgi nedeniyle bir özür mesajı paylaştı.
Altın fiyatları İsrail ve Filistin cephesindeki gelişmelerle bir yükselip bir düşüyor. Güvenli limana yönelen yatırımcılar altının cuma günü Mart ayından bu yana en güçlü günlük kapanışını gerçekleştirmesini sağladı. Ancak haftaya düşüşle başladı. Altının onsu cuma günü 1933 dolara kadar yükseldi. Bugün %1'den fazla düşerek 1908'e indi. Gram altın ise 1730 liraya kadar çıktıktan sonra bugün yeniden 1700'ün altına inerek 1696 liraya kadar çekildi. Düşüşün arkasında yatan en büyük etken savaş cephesindeki diplomasi trafiğinden gelen umut oldu. ABD Başkanı Biden'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'nun daveti üzerine ülkeyi ziyaret etmeyi değerlendirdiği söylendi. Biden ayrıca İsrail'in Gazze'yi işgal etmesinin büyük hata olacağını ve İsrail'in savaş kurallarına uyacağından emin olduğunu ifade etti. Bunun yanında ABD Dışişleri Bakanı Blinken da bir kez daha İsrail'e gitmeyi planlıyor. İşte bu gelişmeler tansiyonun az da olsa düşmesine ve altında geri çekilmeye yol açtı. Benzer şekilde bugün gümüşte de düşüş gözlendi. Gümüşün ons fiyatı %1'den fazla azalarak 22,5 dolara indi. Cuma günü 23 doları test etmişti. Dolar kurunda kontrollü gidiş devam ediyor. Ekonomi yönetimi doların çok yükselmesine izin vermiyor. Kurda dönem dönem etkili olan geri çekilmeler kısa soluklu olurken gelişmekte olan ülke para birimlerinin genelinde satıcılı bir seyir hakim. Dolar kuru bugün ise 27.40-27.96 dar bandında hareket etti. Kısa vadede 26.5-28 seviyelerinde seyretmesi bekleniyor. 26'nın altına sarkmadıkça da aşağı yönlü seyir sınırlı düzeyde olacaktır. Bu arada bugün bütçe verileri açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayımladığı verilere göre merkezi yönetim bütçesi Eylül'de 129.2 milyar TL açık verdi. Böylelikle Temmuz ve Ağustos ayının ardından yeniden açığa geçmiş oldu. Faiz dışı denge ise 58,5 milyar TL açık verdi. Geçelim bugün açıklanan bir diğer veri olan konut satışlarına. TÜİK verilerine göre ülke genelinde konut satışları Eylül'de yıllık bazda %9,5 oranında azaldı ve 102.656'ya indi. Bir önceki ay 122.091 konut satılmıştı. Geçen ay yabancıya yapılan satışlarda da düşüş var. Yabancıya yapılan konut satışı yıllık bazda %42 azalarak 2930'a geriledi. Ağustos'ta 3058 konut satılmıştı. 2022'nin Eylül ayında ise 6630 konutun yabancıya satışı gerçekleşti. Peki hangi ülkenin vatandaşına kaç konut satıldı? İlk sıradaki isim neredeyse hiç değişmiyor. Ruslar Türkiye'den en fazla konut alan millet olmaya devam ediyor. Tabloya göre Eylül ayında en fazla konut alımını 722 ile Rus vatandaşları yaptı. Onu İran, Irak ve Almanya izledi. En az alış ise Kanada, İsrail, Pakistan ve Sudan uyruklu vatandaşlar tarafından yapılmış.
Birçok ekonomistin ortak görüşü İsrail ile İran arasında bir savaş çıkması durumunun tüm dünyayı çok kötü etkileyeceği yönünde. Böyle bir durumun gerçekleşmesi halinde petrolün 150 dolara kadar çıkması tahmin ediliyor. Petrolün yükselmesi enflasyonu tetikleyeceği için merkez bankalarının şimdilik ara verdiği faiz artırımlarına yeniden başlamasına sebep olur. Bu da ekonomileri durgunluğa sürükler ki zaten tüm dünyada resesyon korkusu hala azalmış değil. Petroldeki son duruma bakalım. Geçen hafta %4'ten fazla yükseldikten sonra bu hafta nispeten daha sakin. Amerikan türü ham petrolün varili 86 dolar, Brent petrol ise 90 dolar seviyesinde seyrediyor. Geçen yıl Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdiğinde varil fiyatı 130 doların üzerine çıkmıştı. Türkiye'nin cari ve dış ticaret açığındaki en büyük katkı da buradan gelmişti. Şimdi hem piyasalar hem de ekonomiler yeniden savaş riskiyle karşı karşıya. Bu konuda Bloomberg araştırma birimi olası senaryoları ele almış. Buna göre savaş Gazze ile sınırlı kalırsa petrol fiyatına ve dünya ekonomisine etkisi çok fazla olmayacak. Bu durumda petrolün 4 dolar artması bekleniyor. Hamas'ın İsrail'e saldırısı 7 Ekim'de gerçekleşmişti. Ham petrol o haftanın kapanışında 82 dolardı. Savaş etkisiyle 87 doları aştı. Yani bu senaryosu gerçekleşti bile. Eğer savaş bu kadarla kalmaz, Lübnan ve Suriye de dahil olursa petrolde 8 dolarlık artış, enflasyonda 0,2 puanlık bir artış, küresel ekonomide ise 0,3 puanlık bir düşüş bekleniyor. Üçüncü senaryo ise en kötüsü, yani İsrail ile İran arasında sıcak bir savaşın çıkması durumu. İşte bunun olması durumunda petrol fiyatında 64 dolar artış olmasına ihtimal verilmiş. Bu da 150 dolara çıkması anlamına geliyor. Bunun enflasyonu 1,2 puan arttırması ve küresel ekonomiyi %1 oranında daraltacağı öngörülüyor. IMF ve Dünya Bankası'nın Fas'ta düzenlenen yıllık toplantıları sona erdi. Geçen hafta boyunca Marrakeş'te yapılan toplantı kapsamında merkez bankalarının başkanlarının ve bakanlarının konuşmalarını, açıklamalarını takip etmiştik. Dünya ekonomisi başta olmak üzere mevcut jeopolitik gerilimler ele alındı. Fakat Rusya-Ukrayna savaşı ile İsrail-Filistin çatışmasına yönelik ortak dil konusunda bir anlaşma sağlanamadı. IMF'de kota reformuna ilişkin bir çözümün 15 Aralık'a kadar bulunması taahhüt edildi. Ortak bildiride IMF'nin mevcut kaynak kapsamını koruyacak yeni kota katkıları yapılması çağrısı sunuldu. Üye ülkeler yıl sonuna kadar fonun kredi kaynaklarında anlamlı bir artış yapılması konusunda anlaştı. Bir diğer anlaşmazlık ise ABD ve Çin'in söz hakkı konusunda çıktı. Bu iki ülkenin nüfuz için rekabet etmesi nedeniyle üye ülkeler arasında IMF'de oy haklarının artırılması konusunda bir uzlaşı sorunu yaşandı.
IMF kotaları ülke ekonomisinin büyüklüğüne göre ayarlanıyor. Bir ülkenin IMF'e ne kadar fon sağlaması gerektiğini, oy gücünü ve alabileceği azami kredi miktarı gibi konuların belirlenmesine yardımcı oluyor. ABD yaklaşık %17,43 ile IMF kotalarının en büyük payına sahip ülke konumunda. Bu oran Çin'de %6,4 seviyesinde. ABD, IMF'de kotaların orantılı olarak artırılmasını istiyor. Çin ise kotaların ekonomik gücü yansıtması gerektiğini savunarak kota reformu talep ediyor. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Herkese sağlıklı, keyifli bir hafta diliyorum.